Top şu anda Ercan'da. Ercan. Ercan ayağına çekti. Pas olmadı. Şu anda Sergen Haddini Bilbao adına savunuyor. Metin Oktay takımı hakeme müdahale geldi. Kaleci kurtardılar Metin Oktay. Soldan ortaya pas. Sağda bir fake geldi. Şut. Kaleci harika kurtardı. Savunma çıkarmaya çalışıyor şu anda. Savunmadan sol tarafa döndü. Uzun bir top denemesi. Top şu an Ercan'da. Ercan. Ercan. Ercan tek başına gitti. Kötü şut. Serbest vuruş kullanıldı pas olarak. En sağ tarafa. Ortaya şık bir çalım. İyi bir şut ama savunma blokladı. Ercan'dan bir kafa. Haddini Bilbao takımı atak yapabilirdi az kalsın ama savunma çok güzel uzaklaştırıyor. Şu anda bir kontra atak fırsatı. İleri sola iyi görmeye çalıştı ama top yine Sergen'de. Sergen'den sol kanata. Topa çok iyi müdahale bu arada. Sağdan Metin Oktay atağa. Şut! Gol! Maç bir sıfır, Metin Oktay bir sıfır önde Haddini Bilbao karşısında öne geçiyor. Serbest vuruş. Sergen'den kaleci de atladı ama kaleciye gerek kalmadı. Savunma. Şu anda kontratak fırsatı. Soldan Sergen. İyi girdi topa. Korner. Serbest vuruş. Sergen'den kaleci de atladı ama kaleciye gerek kalmadı. Savunma. Şu anda kontratak fırsatı. Soldan Sergen. İyi girdi topa. Korner. Korner kullanıldı. Kaleci de. Kaleci Sergen'le oyunu tekrar başlattı. Sergen uzak köşeye. Tekrardan Metin Oktay takımında savunmada çok sıkışmadı. Yine Sergen'de. Önü boş şut. Kaleci uzandı kurtardı.
Çok şık bir çalım geldi. Ters bir pas ama top yine Metin Oktay'da kaldı. Pres kaleciden, riskli mücadeleler. HADDİNİ BILBAO kazandı. Bakalım. Pas, top ortada. Hızlı kullanıldı korner. Tekrardan bir atak fırsatı. İkinci gol fırsatı, kaleci harika kurtardı. İkinci pozisyon. Soldan ortaya çektiler. Kaleciyle karşı karşıya. Kaleci. Kaleciye. Serbest vuruş. Pasla kullanıldı. Savunma harika bir müdahale geldi. Çok güzel bir kurgu vardı aslında. Top kaleciye, kalecinin olmadığı köşeye geldi. Uzun top. Sergen çok iyi uçtu. Sert bir müdahale. Eline çarptı sadece. El yok. El kapalı. Yine top kaybı. Kaleci kurtardı bu sefer. HADDİNİ BILBAO bir bir yapabilir. Arkaya pas. Bir şut. Kaleci bir daha kurtardı. Evet, şu anda kontratak fırsatı doğabilir Metin Oktay adına. Metin Oktay ortaya döndüler. Soldan en sağa harika kesti. Şimdi HADDİNİ BILBAO için kontratak fırsatı ama savunma şu anda hala savunma yapıyor. Çok harika, mükemmel bir müdahale geldi. Atak, faul. Korner kullanıldı ama hızlı bir müdahale geldi direkt. Top Haddini Bilbao'da, topu döndürmeye çalışıyorlar. Hayır, kendi gitmeye denedi. Şu an ortada Ercan. Ercan'dan çok iyi asist. Harika bir gol geldi. Maç bir bir. Evet, şu anda ilk yarının son ataklarından birisi. Çok çok şanssız bir an. Top şu anda Ercan'da kaldı. HADDİNİ BILBAO için şanslı bir an oldu. Yakup ortaya.
Kendisi gitmeye çalıştı ama hızlı bir top kaybı Erdem'den. Şu anda ikinci gol geldi. Büyük bir hatayla ikinci golü yediler Haddini Bilbao tarafı. Yakup'la Ercan'a şu anda iyi top döndürme fırsatı Haddini Bilbao. Kaleci Ercan'dan önce topa müdahale etmiş oldu. Şık paslaşmalar ama birazcık geriye gitti pas. Tehlikeli oyunlar bunlar. Evet, Ercan'dan pres. Topu kaptı Ercan. Kaleciden büyük bir hata gelmiş olabilir. Hoca korneri verdi. Ercan korneri kullandı. Kaleci Sergen kalecisine döndü. Tehlikeli bir kaleci hamlesi daha. Sağdan top istiyorlar. Çağrı'da top şu anda. Çağrı'dan ortaya bir pas denemesi. Şu anda ilk yarının bitmesine kısa bir süre kaldı. Ercan'dan iyi bir müdahale. Ercan savunmadan büyük hata. Ercan sağa döndü. Şut. Devam. Hoca devam diyor. Çok talihsiz bir an geldi gerçekten de. Kaleci. Şu anda soldan değil sağdan pozisyonu şekillendirmeye çalışıyorlar. Şu an iyi bir müdahale geldi Yakup'tan. Yakup Sergen'e. Son pozisyon dedi hoca. Sergen pozisyon bitince ilk yarıda bitecek. Gol geldi. iki iki. İlk yarının son pozisyonunda gol geldi. iki iki. Maçın ikinci yarısıyla tekrar karşınızdayız. Ufak bir aradan sonra Sergen Haddini Bilbao son saniye gol atmıştı. Talihsiz bir üst direkten sonra iyi bir gol buldular kornerden. Maçın son pozisyonuydu. Korner Sergen'den.
Top Yakup'ta. Yakup Ercan'a. Ercan'da top. Ercan pasını vermiş oldu. Yine Ercan'a geldi top. Ercan'dan şık bir pas. Yakup'ta top. Yakup'tan uzak köşeye. Sert bir şut. Harika bir kurtarış. Serbest vuruş kullanılıyor. Kullanıldı. Hemen kale. Sergen'le oynadı. Top kaybı şu anda top Metin Oktay'da. Topla iyi oynadı. Avantajda. Avantajı az kalsın gole çeviriyorlardı. Korner. Korner hızlı kullanıldı. Uzak köşeye kullanıldı. Çok etkili bir korner olmadı. Uzak köşeden top kaybı mı geliyor? Top kaybı geldi. Şu anda Haddini Bilbao için kontratak fırsatı gelebilir. Top Ercan'da. Ercan çekti soluna. Savunmada iyi bir müdahale. Ortaya kafa. Ercan pasını verdi. Ama top kaybı Haddini Bilbao'dan. Şık bir çalım geldi. Güzel bir şut. Kaleci sonra savunma. Ercan topu kaybetti. Faul. Ercan'da top şu anda. Yakup'a, Yakup'tan Erdem'e, Erdem'den Ercan'a. Tekrardan Yakup'a. Tekrardan Ercan'a. Sergen'e. Sergen. Ercan. Yakup. Müdahale top Ercan'da kalmadı. Hala iki iki. Pas Sergen. Sergen orada olması çok tehlikeli bir top olacaktı. Şu anda Erdem. Erdem'den Sergen'e. Sergen kontrol edemedi. Yine Erdem. Ercan. Sergen. Çok önemli bir top. Top. O çok önemli bir fırsat. Çok iyi bir şut. üç iki tekrardan önde. Metin Oktay sıfır altı. Harika bir golle tekrardan öne geçmiş oldu böylece.
Fena.
Erdem, Ercan. Ortaya.
Uzak köşeye çıktı top. İyi bir çalım denemesiydi. Çok iyi bir çalım denemesiydi aslında. Bir pres var.
Geldi.
Toplu bir pres var. Şu anda Sergen'den topu söktüler. Tersine döndü. Ortada. Topu çekti. Sağına bir daha çekti. Pas. Vurabilir. Vurdu. Gol. dört iki. İnanılmaz bir pozisyondan gol çıktı. Maç bitti.